Şş, bakma bakma. Yok burada. İzin almış gitti.
Kim, Gonca mı?
Ha.
Niye ki?
Vallahi bilmem. 3-4 gün kafamı dinleyeceğim demiş. Ne yaptıysan artık kıza.
Bir şey oldu ya, bir şey olmadı. Boş ver Erkut ya, çok uzun mesele.
Ya tamam canım, yanlış anlama. Hani çaycıyım ya, her şeyi bilmek zorundaymışım gibi düşün. Ondan soruyorum.
Haklısın.
Hadi görüşürüz. Yok mu boş?
Helal olsun be sana. Abi işte böyle olacak ya. Aşkını itiraf edecek, arkasında duracak, dürüst olacak abi. Bravo sana be.
Evet. Evet açıldım. Açıldım açılmasına da bu sefer Ayşe kapandı.
Nasıl yani?
İşte net bir şey söylemedi. Ya gözlerinin içi parladı. Parlamadı değil. Ama bir yandan yüzü de düştü. İşte ben bundan ne anlayacağım anlamadım.
Abi belki kız şok olmuştur. Ha? Çünkü ben de öyle çok normal karşılayamadım yani şu an. Bir garip hissettim. Yani senin adına büyük bir ilerleme bu sonuçta. Belki onun şeysidir.
Olabilir. Ama olmaya da bilir. Ya hiç mi bir tepki vermez? İyi kötü, olur olmaz. Bilmiyorum, bir şey söyler en azından. Şu an sabırsızlık, belirsizlik içinde kaldım bro. Bilmiyorum.
Sabırsızlığı hisset bro. Ama sakın öyle davranma. Abi etrafındaki hangi kadın Ayşe'ye benziyor? Hiçbiri. Zaten öyle olsa hemen olur biterdi. O yüzden abi Ayşe farklı bir model. Eğer senden beklemeni istiyorsa bekleyeceksin bro.
Bekleyeceğim. Doğru diyorsun. Bekleyeceğim. Ayşe.
Ben seni seviyorum ya. Ben seni çok seviyorum. Seni seviyorum ve gidiyorum.
<laughs> Ne oldu şimdi ya?
Nasıl oldu abi? Seni seviyorum dedi. Kız gitti. Seni seviyor.
Söyledi.
Evet.
Peki normal mi söyledi? Sana normal mi geliyor?
Ya bilmiyorum abi. Ne bileyim ben. Hiçbir şey bilmiyorum abi. Ben daha elimdekinin kıymetini bile bilmiyorum.
Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, kötü kız olmazsan. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında?